Cihan.
Ne var lan?
Kardeşim.
Ne var?
Cihan.
Ne oldu kanka?
Kanka. Bir U C yollasana bana, kutu açacağım.
Şu an tuvalette sıçıyorum.
Tamam bir şey olmaz, on bin yollasana.
Şu an tuvalette sıçıyorum derken U C mi sıçıyorum diyorum amına koyayım.
Sıçtıktan sonra yolla.
Sıçtıktan sonra U C mi yollayacağım sana?
Evet.
Tamam. Nerede ağzıma şey yapayım?
Ya yazıklar olsun sana ya.
Amını sikim yolu karıştırdım.
Bir beş bin, beş bin lira ateşle bari borç olarak öderim ben sana.
Sikim yolu karıştırdım.
Ya bir şey olmaz.
Laboratuvar.
Ama burada araç değiştir. Git. Dükkandan satın al. Oha!
Aa var.
Var. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati.
Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Çok kısa bir kutu açılımı yapıyorum. Buyurun.
Ay çıksa.
Gelseydi büyük şekil olurdu var ya.
Çıksa.
Bir dakika, bu parayı bitireceğim.
U C mi alacağım?
Ben şimdi o motoru istedim ya.
yirmi k açtın sen.
Anasının ki.
yirmi k.
Anasının bokumu harcarım ben bunu yirmi K'da. Chat açayım mı bunu?
otuz.
Şu an yayında gaza gelmiş durumdayım ya. Ersin yüzünden U C'm gidecek ya. Aldık mı?
Bence alman lazım bu arada ya. Şimdi yarın öbür gün
Ersin'e soralım. Kanka değil mi diye. Yayında mıdır Ersin?
Bir de bir yandan da sövelim. Canımı çek.
Seni, seni yüz-, Ersin yüzünden şurada girdi ya.
Canımı çektirdin diyor.
o zaman o da yollasın.
Ersin kim beni deli olmadı.
YouTuber'lardan U C istedim.
Aha!
Yeni content. Başlığımız hazır mı?
Hazır.
Şey kaydımız.
Evet evet.
Kayıttayız değil mi?
Hı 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 hı.
Oğlum bağış yayını falan yapıyorum diye mi açmıyor bunları ya? Lan Tugay çekti o videoyu ya.
Aa seni de aramıştı değil mi?
Doğru, Tugay çekti o videoyu ya.
Tugay'ı arayalım. Böyle video çekiyoruz de. Tugay'ı arayalım.
Aa, Tugay'a dur, Tugay'ı yoklayalım bakalım kardeşim para bitti diye.
Arabadayım.
Kanka bir şey soracağım. Eve kaçta geçeceksin?
Eve kaçta geçeceğim? Şu an yoldayım işte, eve geçiyorum. Muhtemelen bir on dakika on beş dakika evdeyim.
Bana biraz U C yollama şansın var mı?
Bir yollama şansı.
Ha.
Nasıl yollayayım lan?
Perdijital'den.
Yani Karde bakiyem yok sanırım.
E tamam yükle yolla, ne olacak?
E ya bak sen de yükleyemiyor musun?
Dardayım o. Ne küfür ediyor şerefsiz. Dardayım.
Ne?
Dardayım, müşkülüm.
Ya siktir git, ben taşınmışım amına koyayım.
Ben de taşınıyorum ama pazartesi ben de taşınıyorum.
Siktir lan.
Vallahi oğlum kirayı bugün şey kaporaya yolladık.
Eve geçince konuşuruz. Şu an trafikteyim aşırı.
Tamam eve gidince bana bir yirmi k yollasana.
Tabi tabi.
Ya yazıklar olsun sana ya.
Amını sikeyim, yolu karıştırdım.
Bir beş bin, beş bin lira ateşle bari borç olarak öderim ben sana.
Senin ben geçmişini sikeyim, yolu karıştırdım.
Ya bir şey olmaz. Bir beş bin lira yolla bari de öderim ben sana geri. Lan yollasana para.
Abi bak Adana'da olsa arka sokaktan döner, İstanbul'dayız muhtemelen de o te, otobandan şu an İzmit'ten falan dönecek.
Ankara'ya gidiyor şu an.
<laughs> Yol karıştırdım.
<laughs> Gebze Organize Sanayi'den dönecek.
Doğu'dan isteyeyim. Durun arkadaş, şu motoru bedavaya getirmem lazım.
Ondan bir kek isteyelim ondan.
Alo üzümlü kekim.
Efendim?
Bana, bana bir on bin U C ateşlesene.
Efendim. On bin U C mi?
Ha.
Niye?
Kutu açacağım, para yok.
Kutu açacağım, param yok.
Ha.
Göndereyim abi.
Tamam hadi öptüm.
Oy baba.
Kral mı be?
Ya piç yayında olduğumu biliyor. Bak yayında olduğumu nasıl biliyor ya.
Ya I D'mizi gönderelim WhatsApp'tan.
Tamam biz I D'mizi atalım.
Dur yollayacağım onu. Alo.
Lan oğlum senin yüzünden yol karıştırdım.
Bir on bin U C ateşlesene.
He?
on bin U C ateşlesene.
Ya on bin U C'ni sikeyim Burak. Yarım saatlik yol gideceğim senin yüzünden ya.
E tam on bin U C yolla geçer.
Gözünden önce
Sen video çekiyorsun şu an, ben farkındayım.
Yok.
Arkadaşlar Tugay Gök kanalına abone olmayı unutmayın.
Yayındayım, yayındayım. Yayındayım. Kutu açacağız. Para yok. on bin yollasana.
Ha yayındasın bir de yayında ipnelik yapıyorsun. Arkadaşlar
<laughs>
haberiniz olsun. Platformu söylememe gerek yok, biliyorsunuz zaten.
Ne?
E, platformumu söylememe gerek yok, biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Nono Live. Öpüyorum seni, hadi bay.
Ee, öptüm hadi.
Barışçı'dan isterim. Barışçı telefon açmıyor ki arkadaşlar. O telefon kullanma özürlü ya.
Bar- Barış abi ihtiyacı olduğu zaman sadece <laughs> arıyor genelde.
Evet, sadece ihtiyacı varken telefona bakıyor.
WhatsApp'ta numara gözüküyor.
Evet evet göstermiyor. Do ata atmayacak bu arada.
Sana ben bir S S attım, onu gördün mü?
Yok. Alo.
Ne oldu lan?
Lan bir U C yollasana bana, kutu açacağım.
Şu an tuvalette sıçıyorum.
Tamam bir şey olmaz, on bin yollasana.
Şu an tuvalette sıçıyorum derken U C mi sıçıyorum diyorum amına koyayım.
Sıçtıktan sonra yolla.
Sıçtıktan sonra U C mi yollayacağım sana?
Evet.
Tamam. Nerede ağzıma şey yapayım, domalayayım onda.
O o kadar yayındayım, hayvan eti. Öyle konuşma terbiyesiz herif. Bir on bin atışla ya.
Ha, yayındaysan çıplak uzanayım o zaman direkt.
Tamam okey, sorun değil ama kanal ban yer.
Ha.
Vardır senin kenarda Perdijital'le bir yerde ya. Kutu açacağım hadi.
Perdijital'de yok oğlum. Dün kim kutu açtı amına koyayım? Ben açtım kutu işte. Dün U M P'yi açtım işte oğlum.
Ne açtın lan? Ya ben şu motoru alacağım ya.
Hangi motoru beğenecek?
Bu şekilli motor var ya. Eski sandık.
Hangi motor lan?
Eski eski yükseltilebilir.
Yükseltilebilir.
Onu gördüm.
Ee, geri mi geldi o?
Şimdi çok kıskandım, istiyorum.
Geri mi geldi o?
Var hala oğlum o.
Ha ben bilmiyordum onun. Ben onu gitti zannediyorum. Tamam neyse bu bilgi için teşekkürler. Ben çekeyim o zaman videosu.
Rica ederim, o önemli değil de bana bir on bin ateşlesene lan. Alo. Götünü mü siliyorsun lan?
Lo.
Ya şerefsiz, çekmiyor ayağım mı yapıyorsun bana şimdi gerçekten?
E.
Hadi on bin yolla, on bin. Bak Doğu kardeşim sekiz bin U C yollamış bak.
Lan sekiz bin U C geldi.
Doğu kardeşim sekiz bin U C yollamış.
Bak.
Böyle kral adam.
Bak.
Sıra sende. Bir sekiz de sen yolla.
Kardeş bu ne saçma bir şey amına koyayım. Sanki izleyici misin ya?
Oğlum sen istesen ben yollamaz mıyım sana?
Oğlum ben senden niye istemiyorum?
Niye istemiyorsun?
Çünkü ben de seninle aynı işi yapıyorum. <laughs>
Oğlum ben Doğu'dan istedim, yolladı amına koyayım. <laughs> Belki kopar diye senden de deniyorum işte.
Ben yollayacağım şimdi. Bekle kalkayım bilgisayara.
Harbi mi lan?
Evet yollayacağım şimdi kalkayım bilgisayara.
Ya sen, sen adamsın ya. Seni seviyorum, öptüm.
Siktir git, adam dediğin için yollamıyorum ya.
Özür dilerim. Sen adamın son iki harfisin sadece.
Sen de kardeşim.
Hadi öpüyorum, bay bay.
Bay bay.
Bra Bey.
sekiz bin de oradan buranın çocuğu olacak şimdi ama.
Aa, yürüyen cins.
Cem Bey.
Yürüyen cinsi.
Cem açmaz. Cem bir de U C'ye yollar mı sizce? Bir beyefendi durun lütfen.
Ozan Bra Bey yollar.
Oğuz kral mısın be? Oğlum bunu Ozan'a ağlayacağım zaten.
Ozan Bey'e ağlayalım mı?
Bir Cihan'ı bir daha bir arayayım bir daha. Ha Ersin efendim kanka demiş.
Aha Ersin Bey.
Ama Ersin de şimdi terbiyeli çocuk.
Olsun o o.
Ama onun yüzünden.
Ama belki evet evet evet. Evet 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 evet. Yüzsüzlükte son nokta. Telefonu açmaz lazım ki benim dilenciliğim ortaya çıksın.
Görüntüler arayalım Ersin Bey.
Kanki.
Kanka.
Efendim?
Çok kötüyüz.
Ne oldu lan?
Bir tane çocuk var.
Ha?
Senin bir videonu izlemiş. <laughs>
Benim videomu izlemiş.
Evet. Bakmış onu senin yükseltilebilir motorunu görmüş. Çocuk nasıl ağlıyor? Yükseltilebilir motor istiyor.
Ağlar. Ağlar o motora ağlanılır ama.
Diyor ki hepimiz, herkes gönlünden koptu. Uca yüklüyor çocuğa. Kutu açacağız da senden de var mı? Üç beş bir şey.
Ee, o çocuk senin için mi ağlıyor? Sende yok diye mi?
O çocuk benim. Direkt kendim.
Ha sen...
Ben. <laughs>
Ha.
Ya senin yüzünden para harcayacağım Ersin ya. Kutuyu göstermeseydi keşke ya.
Kanka o, o aracı al, onu almalısın, o motoru almalısın. Harbi efsane.
İşte biz de hayır kurumu olarak
Gerçekten gider.
Allah'ın emri.
böyle yani gönlünden
Tam bu konum için.
Alo.
koparsa efendim.
Alo. Kanka sesin gitti ha.
Ya
<laughs> Ersin abi sen de mi ya?
Ersin sekiz bin U C için birbirimize böyle yalanlar söylemeyelim.
<laughs> Kanka bir şey söylüyorsun böyle uceli bir şey, o bak gelmiyor. O
Ha, bir tek o gelmiyor. <laughs>
gelmiyor Allah Allah ya.
Tamam WhatsApp'tan yazarım, sorun değil ya.
Ee, tamam internette şu an kesin.
<laughs> Öpüyorum seni kanka, sağ olasın.
Kanka.
Hadi Aydın var. <clears throat> Hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Ya Ersin çok çakallık yaptı ya.
Evet evet.
Ersin, Ersin abi bir şey değil mi?
O zaman Ersin'e
Hepsinden zeki çıktı.
Çok şakalık yapmadı, biz çabuk ikna olduk.
biz Ersin'e kıyamıyoruz ya.
Ama Ersin abi şey
Evet.
Ersin'e kıyamıyoruz ya.
yapamıyoruz ki.
Mezarcı.
Açmıyor ki.
Kaos takımının Amigo askerde olmasa Amigo'yla.
Bir şey diyeceğim.
Bütün ha.
Fury'den bir şey koparmalıyız. Sezar'ı arayalım.
Sezar'ı arayayım, Sezar'ı arayayım.
Fury'den bir şey koparmalıyız.
Kaostan kopardık bu arada.
Kopardık, kaostan aldık.
Kaostan alacağımızı aldık ama Cihan açarsa bütün herkeslik toplarız Cihan'dan. Açmıyor. Oyundan istek atsak Cihan'a.
Oyunu açtı.
Mezarcı aradı, dur Ozan.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Dur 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 mezarcı aradı.
Ağla.
<laughs> Cihan.
Ne var lan?
Kardeşim.
Ne var?
<laughs> Cihan.
Ne oldu kanka?
Kanka bir tane çocuk el kadar bebe. Nasıl ağlıyor? Bir tane şey görmüş, motor görmüş, yükseltilebilir. Diyor ki benim motorum yükselmiyor diyor, bana kaldırması lazım diyor onu, sen kaldırma.
İstemiş. Arkadaşlarım dalga geçiyor.
Evet arkadaşlarım dalga geçiyor diyor, U C lazım. Biz de gönül birliğiyle toplaştık, U C yüklüyor, sen de çıkarma bir şey.
Çıkar kanka.
Tamam ha kanka bana. Bak bunun altında bir bokluk var.
Ne oldu?
Çocuk o benim. Ha, bana yollayacaksın.
Ben sana da yollarım.
Tamam bana hepsini toplu yolla. Ben çocuğa iletirim.
O dağıtır.
Bana ama şey at. Ee, faturasını.
Faturası mı? Oğlum bağış, ne fatura?
Çocuğa fatura mı getirir?
Çocuktan fatura mı keseceğiz?
Ben bilmem, K D V'sini düşeriz vergiden.
<laughs> Şerefsiz. Kanka ben kutu açacağım da. üç beş kopar mı gönlünden ya?
Kopar. Kim küfür ediyor?
Ya bizim bir arkadaşa diyorum ya.
<laughs>
Ben normalde küfür ediyorum ki.
Ben etmiyorum. Benim gibi ol.
Aydın'ı söyle.
elli beş var.
Dur hayır.
Dur bekle. elli sekiz.
yedi yüz yirmi beş.
Yok. Egoist Pati M K A.
Doğru.
Okay. Yolladım. Geldi mi?
Yo.
Yo.
Nasıl yollamadım gelmedi?
Yo.
Gelmedi. Geldi.
Aha geldi.
Geldi.
Sen kral mısın? Canım sen kral mısın?
Ne kadar geldi U C?
sekiz bin geldi yavrucuğum.
bin T L.
Allah razı olsun. Hesabını yollarım ben senin.
Gerek yok oğlum hediye.
Seni yerim ben. Teşekkür ederim yavrucuğum.